Herkese merhabalar, ben klinik psikolog İlkem İşcan. Aşk İncelik İster'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta konuşmak istediğim konu açıkçası başlıktan da anlayabileceğiniz üzere öz eleştiri ve öz sabotaj. Genelde özellikle birçok kişinin hayatının arka planında sessizce işlediğini düşündüğüm, mevcutta var olduğu ve bu aslında var olmasının bir noktada desteklendiği, ya bu iyi bir şey, bu seni geliştirir cümleleriyle aslında pekiştirilen ama bir noktada çok da fark etmeden bizi duygusal ve psikolojik anlamda baltalayan, sabote eden bir konu üzerine konuşmak istiyorum. Aslında bu kendimizi sürekli suçlama halinin ne olabileceğine dair fikir üretmek. Bu ses nereden geliyor, sesin kaynağı ne? Bu sesi daha iyi anlayıp, aslında daha yakından bakıp belki daha iyi anlayıp ve bu sesin bizim için nasıl sağlıklı bir şekilde dönüştürülebileceğini üzerine kafa yoralım istiyorum. Hazırsanız yeni bölüme başlayalım. Bu arada ben hep en sonunda hatırlatmayı yapıyorum ama şimdi başta yapayım. Kanalı takip etmiyorsanız lütfen podcast kanalım Aşk İncelik İster'i takip edin. Bir de orada bir puanlama bölümü varmış sanırım. Ben bunları uzun yıllardır podcast kaydediyorum ama hep bu hatırlatmaları yeni yeni yapıyorum. Yayınları puanlamayı unutmayın eğer beğeniyorsanız tabii. Güzel geri bildirimlerinizi bana sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaştırabilirsiniz. Açıklamalar bölümüne ekliyorum. Bir de bölüm boyunca bahsedeceğim bütün kaynakları da yine açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Evet, başka söyleyecek bir şeyim yok. Sizin de bana söyleyecek bir şeyiniz yoksa eğer hazırsak başlayalım. Hata yaptığımızda kendimizi değerlendirmek oldukça doğal. Hatta istediğimiz bir davranış. Ancak bazı insanlar böyle çok küçük hatalarda bile kendi içlerinde bir mahkeme kurup ve bu mahkemede kendilerini yargılayıp en ağır cezayı verirler. Yani hatta bir yargıç gibi düşünün. Hani bu davada hem sanık sizsiniz hem yargılayan sizsiniz ve o yargıçın çok sert olduğunu, çoğu zaman acımasız olduğunu ve neredeyse hiç kucaklayıcı, şefkatli bir tarafın olmadığını düşünün. Çok sert, şefkat duygusundan çok arındırılmış bir yargıç farz edin. Peki bu ses size nereden geliyor? Siz neden kendinizi bu kadar çok eleştiriyorsunuz? Neden bazı insanlar için kendine kızmak bir sadece geri bildirim, hatayı eleştirmek, ya ben burada yanlış yaptım, İşte bu aslında yapılmaması gereken bir şeydi ya da bunu bir sonrakinde değiştirebilirim, daha iyiye dönüştürebilirim gibi bir geri bildirim olarak algılamak yerine ne oluyor da sizde bu kimliğinize yönelik bir saldırıya dönüşüyor? Ben böyle biriyim, ben zaten onu yapamam. Bunu bu arada açıktan yapmıyor olabilirsiniz. Yani ben zaten böyle bir insanım. Değişmem ki ben, benden bir halt olmaz, bir şey olmaz benden Dediğiniz bir nokta da olabilir. Bu bazen örtük olarak da var olabilir. Yani siz zaten kendinize bu kadar sözel bir şekilde ağır yüklenmiyorsunuzdur ama benden bu kadarını beklemeyin. Yani benim yapabileceğim şey bu. Benim huyum bu. Değişmem çok mümkün değil sanırım gibi örtük şekilde de görülebilir. Dolayısıyla benim anlattıklarımı ben kendimi bu kadar yargılamıyorum diye düşünmeyin. Yargılamayı sadece sözel olarak ya da işte zihninizde gerçekten yargıladığınız bir sahne değil. Bu yargıyı yapıp aslında kararı verip bu karara göre hareket ettiğiniz bir opsiyon varsa, ne bileyim kendinizce daha cesur olarak tanımladığınız işlerden kaçıyorsanız ya da hayal gücünüzü sürekli baltalıyorsanız, hayallerinizin önüne ket vuruyorsanız, ben beceremem, zaten bu işin üstesinden gelemem gibi bir yerdeyseniz, bu da aslında sizin dinleyeceğiniz bölümle beraber sizde zihninizde yeni ufuklar açabileceğini düşündüğüm bir noktaya temas edebilir. Dolayısıyla bunu hem doğrudan kendimize sabote etmek hem de dolaylı olarak sabote etmek olarak düşünebilirsiniz. Ve aslında bu bölümle beraber belki soracağımız en önemli soru da öz eleştiriyle öz sabotaj arasındaki fark ne? Bugün hem bunun kuramsal temelini konuşacağız, hem nöropsikolojiye, neuroscience'a biraz geçiş yapacağız, temellerini konuşacağız. Bölümün sonunda da bu döngüyü kırmak için elimden geldiğince size pratik araçlar sunmaya çalışacağım, pratik yöntemler paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bence önce öz eleştiri kavramını doğru bir yere, böyle tabloda, puzzle'da doğru yere yerleştirerek ne olduğunu bir açıklayarak ilerlemekte fayda var. Şimdi çok kaba bir tabir yapacağım, kaba taslak bir şey söyleyeceğim ama öz eleştiri dediğimiz şey kişinin kendine yönelik dürüst bir geri bildirim verebilme kapasitesidir. Dürüstü söylerken vurguladım, fark etmişsinizdir. Adaletli olmak burada, net olmak önemli. Yani ne çok kendimizi gözeterek iyi bir yerden ne de çok kendimizi eleştirerek yaptığımız bir yer değil. Öz eleştiri ne işe yarar peki? Bizim öz eleştiri yapmak, kendimize eleştirel bir yerden bakmak davranışlarımızı düzenleyebilir. Sağlıksız olan davranışlarımızı değiştirmemize, sağlıklı olanları belki kapsamını genişletmeye yardımcı olabilir. Büyümemize kesinlikle yardımcı olur. Bu büyümenin sadece fiziksel büyüme olmadığını fark ettiğiniz için çok açmıyorum. Üzerine hızlı geçeceğim. Duygusal anlamda bir büyümeden bahsediyorum. Hatalardan öğrenmemizi sağlar ki bu çok kıymetli bir beceridir. Yani öz eleştiri becerisi çok kıymetlidir. Olmasını arzu ederiz. Olan insanları takdir ederiz. Ah keşke ben de kendimi böyle eleştirebilsem deriz. Ama bu sağlıklı olduğu boyutta iyidir. Ne zaman sağlıklıdır peki? Tonu nazikse eğer. Yani ah işte keşke yapmasaydım ya, bunu dikkat edememişim, gözümden kaçmış herhalde. Ya da ya şu ikidir deniyorum ama aynı hataları yapıyorum. Neyse bir dahakine daha iyisi için çabalayacağım gibi tonunun nazik olduğu bir yer düşünün.
Yaptığım davranış yanlış der bu kişiler. Yani hatayı, yanlışı, kusuru ben yanlışım diyerek kimliklerine, kişiliklerine atfetmek yerine davranışlarına bu eksikliği, eleştiriyi yaparlar. Bir diğer faydası, sağlıklı olduğu nokta aslında sorumluluk almaya davet eder ama karşıdaki kişiyi ezmez. Karşıdaki kişi olabilir bu. Kişiyi ezmez. Yani sorumluluk almaya davet eder. Siz kendinizi eleştirdiğiniz zaman ben işte şurada şunu hata yaptım, bir daha böyle yapmayacağım dediğinizde sizi tekrar aksiyon almaya iter. Şimdi sabotaja geldiğimde göreceksiniz. Sabotaj, kendinizi sabote ettiğinizde kişiyi sorumluluk almaktan da kaçındıran bir tarafı vardır. Çünkü hata yapma riski korkuttuğu için kişi hata riskiyle karşılaşmamak için hiç harekete geçmez. Dolayısıyla harekete geçmeyince hata yapma riski de ortadan kalkar. Dolayısıyla sorumluluk almaya davet eden bir tarafı var diyebiliriz. Tabii ki de haliyle umut ve eylem barındırır. Yani geleceğe yönelik yapabileceğine ilişkin kişinin inancı ve umudu vardır. Ve bu umut da bir boşa bir umut değildir. Kişinin davranışlarına dair güveninden ileri gelir. Mesela şöyle bir örnek düşünün. Ne bileyim, bir iş yerindesiniz ve bir sunum yapmanız gerekiyor. Böyle bir üst yönetime sunum yapacaksınız. Fakat yapmak istediğiniz sunum, bu bir okulda olabilir, öğrenci de olabilirsiniz. İstediğiniz gibi geçmedi. Yani yapmak istediğiniz bir sunum vardı ve istediğiniz gibi geçmedi. Sağlıklı bir öz eleştiri şu şekilde söyler. Ben sunumda heyecanlandım. Pek beklediğim gibi geçmedi. Sonraki sunum için, sonraki farklı bir atıyorum etkinlik için nefes çalışması yapabilirim. Belki nefesimi daha iyi kontrol edebilmek için şuna dikkat edebilirim. Belki daha hazırlıklı olabilirim. Çok hazırlanamamıştım çünkü başka bir işim vardı gibi gibi. Aslında mevcut durumu iyi okuyan bir yerden yorum yapar. Sağlıksız bir hal nasıl cevap verir derseniz, direkt bu kişi kendi kendine söylüyor. Ya sen zaten topluluk önünde iyi değilsin. Bu sunum işinde hiç beceremiyorsun. Yine her zaman her şey olduğu gibi bunu da berbat ettin. Eminim işte senin hakkında şunu şunu diyecekler. Senin hakkında şöyle şöyle düşünecekler ve bu da şuna şuna neden olacak gibi korkunç negatif ve insanı açıkçası böyle kanını, iliğini, emeğini böyle damarlarından çeken bir negatif bir ton var. Bu tonun eminim farkına varmışsınızdır. Hani iki cümle arasındaki duygusal farkı hissettiğinizi düşünüyorum. Bir tanesinde çözüm var, bir tanesinde umut var, kişinin kendine güveni var. Diğerinde suçluluk var, utanç var, böyle yerin dibine batma hissi var. Var da var yani, öyle düşünün. Bence hissettiniz ben zaten söylerken. Peki, şimdi öz eleştirinin sağlıksız hali bu kendimizi sürekli suçlama hali dedik. Yani bu öz sabotaj hali dedik. Gelelim asıl konu zaten öz sabotaj.
Yani öz sabotaj dediğimiz şey kişinin artık kendisini eleştirdiği, kendisine dürüst bir yerden baktığı bir kapasite hali değil, bir öz sabotaj mekanizmasıdır. Kendini sürekli suçlayan kişi aslında hatayı bir durum gibi, az evvel olduğu gibi hatayı bir durum gibi, olay gibi görmez. Onu kimliğine eklemeye başlar. İşte ben yetersizim, beceriksizim, ben zaten herkes için hayal kırıklığıyım, beni ne bileyim annem babam bile sevmedi, ben zaten halledemem ki, odur budur budur gibi kişinin duruma davranışları değil kendisine atfettiği bir yere gidiyoruz. Burada aslında sorun olan şey bu düşünce biçiminin kronik hale geldiğinde davranışlara da yansıması. Yani siz kimliğinize dair, kişiliğinize dair bu kadar negatif yorumlar yaptığınızda kaçınmalarınız başlar. Yeni cesur adımlardan uzak durur, bunları ertelersiniz ve başarı gelmeden tüketim olur. Yani ne bileyim bir kere daha denersiniz belki ama yine aslında umutla ve gerçek doğru bir çabayla bunu yapmadığınız için tüketirsiniz ve artık kaçınmaya başlarsınız. Ya da romantik ilişkiler için özellikle bu diğer ilişkilerde geçerli ama aşırı uyum, boyun eğme ya da duygusal geri çekilmeler görülebilir. Yani öz sabotajda ilişkilerde nasıl görüyoruz derseniz, ya ben demek ki yanlış hissettim. İşte günahını aldım. Aslında o öyle bir şey düşünmemiş, o öyle bir şey yapmamış, haksızlık ettim galiba deyip sürekli olarak boyun eğdiğiniz, aşırı uyum gösterdiğiniz, uyum sağladığınız bir yere gidiyor. Bu öz sabote etme hali aslında kişinin kendi başarısını, kendi mutluluğunu, kendi gelişim yolunu kesmeye başlıyor. Kendi önüne bir bariyer çekmesine, set çekmesine sebep oluyor ve bu bir sınır değil aslında bir engel olarak söyleyebiliriz. Tam da bu noktada nörobilim bize kendini suçlayan kişilerde, kendine bu kadar hani öz sabote eden kişilerde amigdala dediğimiz bölgenin aktivasyonun arttığını söylüyor. Ne demek yani bu? Bunu bize bir açık söyler misiniz dediğiniz yerde de beynimizin alarm merkezinin sürekli tetikte çalıştığını düşünün. Yani beynimizin bizi koruyan, tehlike anında bunu fark etmemizi sağlayan bir bölgesi var. Fakat bu bölge biz kendimizi sürekli olarak eleştirdiğimiz ve sabote ettiğimiz noktada bu amigdala denen bölge sürekli aktive olarak çalışıyor. Yani bunun sürekli çalışmaması lazım. Şey gibi düşünün. Siz arabaya alarm taktırıyorsunuz. Diyorsunuz ki eğer işte biri gelip arabayı açmaya çalışır, bir şey yapmaya çalışırsa bu alarm ötsün diyorsunuz. Evet, alarm tehlike anında öterse çok güzel, işini yapıyor demektir. Ama yanından bir motor geçiyor, ötmeye başlıyor. Yanından bisiklet geçiyor, ötmeye başlıyor. Durduramıyorsunuz. Sürekli öttüğü durumda artık o güvenlik sisteminin işe yaramadığını söyleriz. Yani çünkü sürekli çalışmasının bir anlamı yok. Tehlike anında çalışması lazım.
Dolayısıyla bu zihnimizdeki, beynimizdeki tehlikeyi fark eden alarm merkezinin sürekli çalışması durumunda da bizim prefrontal korteks dediğimiz pre ön taraf demektir. Beynimizin ön tarafındaki görsellerini <laughs> maalesef buradan gösteremiyorum ama siz girip bakarsınız mutlaka. Beynimizin ön bölgesindeki alana biz prefrontal korteks diyoruz. Bu bölge zihnimizin akıl yürüttüğü, işte problem çözdüğü, düzenlemeleri yaptığı bir merkez. Bu noktada kişinin prefrontal korteksi zorlanmaya başlıyor. Yoruluyor ve kişi artık işlevsel bir şekilde o bölgeyi kullanamadığı için mantıklı düşünemez hale geliyor. Aslında utanç duygusu da beynin bu tehdit algısıyla çok benzer şekilde işliyor. Yani bu sebeple biz sürekli kendimizi suçladığımız zaman, sürekli eleştirdiğimiz zaman, ya benim yüzümden ben hata ettim, odur budur dediğimiz zaman sanki böyle her gün stres altında çalıştığınız bir noktadaymışsınız gibi düşünün. Sürekli o bölge sürekli utanç içerisinde, stres içerisinde çalışmış oluyor. Tabii böyle bir çalışmadan da ne kadar verim beklersiniz, ne kadar sağlıklı bir sonuç beklersiniz? O kısma bir parantez içinde bir soru işareti koyuyorum. Öz eleştiri ile öz sabotaj arasındaki farkı böyle şey gibi düşünün. Sanki bunu bir kağıda yazıyormuşum ben gibi hayal edin. Sol tarafa öz eleştiri yazıyorum, sağ tarafa öz sabotaj yazıyorum. Şimdi kıyaslıyoruz ikisini birlikte. Öz eleştiriye sol tarafa yazacağımız ilk madde, davranış yanlış olabilir ama bu değiştirilebilir derken öz sabotaj sağ sütuna geçiyorum. Ben yanlışım, ben zaten böyleyim, eksiğim, kusurluyum demek. Yine sola geçiyorum. Öz eleştiri motivasyon üretir. Öz sabotaj kişiyi hareketini kısıtlar. Kısmi bir böyle bir felç durumu gibi düşünebilirsiniz. Yani sizi hareket etmekten alıkoyar. Öz eleştiri sorumluluk kaldırır, sizi harekete geçirir. Öz sabotaj size suçluluk yükler, harekete geçmenizi engeller. Öz eleştiri size netlik getirir, durumu anlamanıza ve yorumlayabilmeniz ve öneri üretebilmeniz için. Öz sabotaj bulanıklık yaratır. Yani orada net olmayan bir durum yaratır. Bunları böyle topladığımızı düşünün. İki sütunu da kendi içinde alt alta böyle topladığımızı düşünün. Sonucunda öz eleştiri kendine değer veren bir yerden konuşurken öz sabotaj kendine değer vermeyen bir yerden seslenir. Böyle bir tonda konuşur. Peki bu toplam aslında ne söylüyor bize? Biri sen değerlisin, yaptığı şey hatalı olabilir, yanlış olabilir ki bu çok insanidir. Düzeltilebilir, değerlendirilebilir ama değerlisin, yine de değerlisin derken öbür tarafta değerli değilsin, yeterli değilsin gibi böyle aslında çok derin ve kökleşmiş bir inançtan ileri gelir. Peki bu kökleşmiş inanç nereden geliyor? Şunu düşündüğünüze eminim. İlkem Hanım, biz de herhalde keyiften kendimizi eleştirmiyoruz. Ben de kendimi eleştiriyorum ama ben bunu seve seve yapmıyorum. Yani mutlu değilim böyle olmaktan.
Nereden geliyor bu? Yani istemiyorum ben böyle bir şey olmasını diyebilirsiniz. Bu aslında birkaç yerden kaynaklanıyor olabilir. Özellikle çocukluktaki o duygusal iklim önemli. Çok eleştirel, çok mükemmeliyetçi, işte yüksek beklentili bir ailede büyüdüyseniz, sizden çok şey bekleyen bir ailede büyüdüyseniz, öyle bir aile içinde hata yapmak tehlikelidir. Hata yapmanız çok hoş görülmez. Ya da o ailede sevgi görmeniz biraz performansa dayalıdır. Yani ailenizin sizi sevdiğini görebilmeniz için bir şeyi performe etmeniz gerekir ve o performansın da olumlu sonuçlanması gerekir ki ancak o da böyle ufak ufak yaptığınız performansın düzeyine göre gösterilir. Ne bileyim, bir yazılıdan iyi not aldığınızda belki böyle bir hafif bir tebessüm, karne notunuz iyi geldiğinde işte başınızın okşanması gibi düşünün. Hani biraz bu performansa bağlı olması durumu kişiye sürekli bir şeye, bir harekete iter çünkü. Bir noktada hata benim değerimi düşürür diye düşünmeye başlarsınız. Ya bu inançlar içselleşir hale gelir. Dolayısıyla birçok kişideki o sert iç ses, o sert yargıç sesi aslında çocukken duyulan bir sesin yetişkinliğe yansıması diyebiliriz. Aşırı sorumluluk alma şeması var olabilir. Ya bu nedenler arasında. Kişi kontrol edemeyeceği şeylerden bile kendini sorumlu hissediyor olabilir. Mesela işte atıyorum arkadaşım mutsuz, şu anda mutsuz oldu. Kesin ben bir şey yaptım. Benim yüzümden mutsuz oldu herhalde. Yani ne bileyim, benden ayrıldı ya da işte sevgilim benden ayrıldı ve sebebini söylemedi. Ya bunu konuşmadık. Muhtemelen benim yaptığım bir şey onu rahatsız etti ve ayrıldı deyip kişinin bizzat sorumluluğu üstüne aldığı, birebir olarak üstüne aldığı bir yerden bahsediyoruz. Bu bilişsel çarpıtmadır. Ama kişi bunu gerçekmiş gibi hisseder. Bir diğeri mükemmeliyetçiliktir. Mükemmelle odaklı insanlar için hata yapmak utançtır. Ve bu nedenle de sürekli kendilerine yüklenirler. Bir diğer neden, kaynak aslında travmatik deneyimler. Belirsizlikle başa çıkamayan, işte bu travmatik deneyimler sebebiyle belirsizliklerle başa çıkamayan, güven duygusu sarsılmış kişiler hata karşısında kendilerini daha hızlı şekilde suçlarlar. Ama burada da şunu belirtmem lazım. Şu anda çok random gelen, aklıma birden gelen bir araştırma sonucunu söyleyeceğim. Kaynağını bulup da ekleyemeyebilirim bölümün açıklamasına. Çünkü dediğim gibi nereden okuduğumu hatırlamıyorum. Ama şunu hatırlıyorum. Travmatik deneyimlerde de doğal afet gibi kişinin kontrol edemediği travmatik deneyimlerden ziyade burada kişinin kendini suçlu hissettiği durumlar aslında insan eliyle yaratılmış travmatik deneyimler. Bunu biliyorum. Yani bunu söyleyebilirim. Bu araştırmayı, çalışmayı okuduğumu çok net hatırlıyorum.
Dediğim gibi insan eliyle yaratılmış travmatik deneyimler, yani aslında kişinin kısmen de kontrolün olabileceğini düşündüğü, bakın kontrolü aslında yine yok orada ama olabileceğini düşündüğü noktalardaki travmatik deneyimleri yaşayan kişiler, bu bir cinsel istismar olabilir, her türlü istismar olabilir daha çok. Bu tür travmatik deneyimler kişinin daha sonrasında kendini daha hızlı şekilde suçlamasına sebep oluyor diyebilirim. Yani bu travmatik deneyimler başlığında bu bizim insan eliyle yaratılmış deneyimlerin olduğunu söylemem gerekiyor. Bir diğeri de toplumsal kültür, aslında kültürün getirdiği bir yapı. Özellikle başarı ve performans odaklı toplumlarda, yani başarılı olmanız gerekir, değerli olmanız için bir şeyi performe etmeniz gerekir bu toplumda, bu grupta. Böyle gruplarda iyi olmanız yetmez, sizin en iyisi olmanız gerekir. Yani ne bileyim işte bu hep öğrenciliğe gidiyor aklımız ama bu daha iyi anlaşılabilir, ortak nokta olacağı için söylüyorum. Ya sizin sınavdan 90 almış olmanız yetmez başarılı olmanız için. Sizin sınıfta birinci olmanız gerekir. 100 aldığınız noktada da ne bileyim işte bunu daha çabuk, testi en çabuk kim bitirdi? Yani aslında en, en, en olmanız gerekir. Peki, şimdi farkı anlayabilmek için nelerin önemli olduğunu konuştuk. Ama biraz içeriden de bakalım istiyorum. Yani genelde hangi cümleleri kuruyor bu kişiler, kendini sabote eden kişiler? Çünkü şey gibi olabilir ya, ben kendime zaten bunları söylemiyorum ya da ben böyle düşünmüyorum dediğiniz bir yer olabilir. Hani örtük bir durum varsa bunu keşfedebilmek için. Bu öz sabotaj davranışının içinde yer alan kişilerde işte herkes benden daha iyi, diğerleri çok iyiler ama ben iyi yapamıyorum. Bak yine batırdım, yine her şeyi mahvettim. Benim yüzümden oldu. İşte keşke konuşmasaydım, keşke hiç ağzımı açmasaydım da bu kadar sorun yaşanmasaydı. Her şeyin suçlusu benim. İşte ben bu şekilde davrandığım için kimse beni sevmez, kimse beni istemez. Bunu da değiştirmem çok mümkün değil. Zaten ben böyle biriyim gibi cümleleri eğer kendinizde fark ediyorsanız ve çok sık kullandığınızı fark ediyorsanız aslında düşüncenin davranıştan çıkıp aslında kimliğinize yapıştırdığınızı, yani bu düşünceleri, bu cümlelerin aslında sizin bizzat kendi elinizle, kişiliğinize, karakterinize bunları yapıştırdığınızı ve çok da tehlikeli olan bölgenin burası olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi şu ana kadar böyle bir korku filmi gibi geldik. Yani son söylediklerimin sizi böyle çok gerdiğini hissettim şu anda. Çünkü ben de söylerken gerildim. Her zaman olduğu gibi sizi bu kadar gergin bir halde bırakmak istemediğim için biraz pratik araçlardan bahsetmek istiyorum. Yani bu tehlikeli olan bölgede mi bırakacağız? Hani o roller coaster en tepede mi bırakacağız? Hayır. Güvenli bir şekilde aşağıya nasıl inilir bunu konuşacağız.
Bu hal değiştirilebilir mi? Her zaman söylediğim gibi bunun hayattaysak bir şekilde olabildiğince çözüm yollarını keşfedebiliriz. Yani bunu değiştirebiliriz sonuç olarak. Ne yapabiliriz? Öncelikle düşünceleri duygudan ayırmak önemli. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Benim şu anda hissettiğim bu duygu mu? Yani bu hissettiğim şey duygu mu? Bu düşünce daha doğrusu bir duygu mu yoksa gerçek mi? Gerçekten mi böyle yoksa ben mi böyle hissediyorum? Çünkü kronik öz suçlama hali, kişinin kendini suçlaması çok güçlü bir duygu ve çok güçlü bir duygu olduğu için kişi bunu gerçek zannediyor. Dolayısıyla sizin bu düşünceyi duygu mu gerçek mi ayrımını yapıyor olmanız aslında farkındalığınızı artıracak. Ya bunu sadece ben böyle düşünüyorum. Bu bir gerçek olmayabilir. Fark etmek önemli. Bir diğeri de aslında kendinizin şefkatli konuşmanız. Yani self-compassion dediğimiz aslında kişinin kendisiyle nazik olması diyebiliriz. Kristin Neff'in çalışmalarına göre bu öz şefkat uygulamaları kişideki utancı azaltır, öz suçlamayı söndürür, öğrenmeleri kolaylaştırır. Şöyle bir örnek vereyim mesela. Şu anda çok zorlanıyorum. Çok mesela sunumdan bahsetmiştik. Ya şu aralar çok yoğun işler yapıyorum. Bunu kendi kendinize söylediğinizi düşünün. Çok yoruluyorum, çok zorlanıyorum. Bu çok insani bir duygu. Kendime biraz daha nazik davranabilirim. Bir sonrakinde bugün hissettiğim negatif duyguları hissetmemek için neler yapabileceğime bakabilirim gibi şefkatli bir tonda konuşabilirsiniz ve bu küçük ama etkisi çok çok büyük bir davranış olacaktır. Bir diğeri öğrenen benle yargılayan beni ayırmak. İçinizde iki tane ses olduğunu düşünün. İki uçlu, iki ayrı ses olarak düşünün bunu. Bir tanesi çok sert bir yargıç, bir tanesi öğrenen bir kişi. Belki çocuk gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani sizin içinizde hangisinin bu yargılayan seslerden hangisinin olduğuna bir bakın. Kendinizi eleştiren, yargılayan bir tondan mı bahsediyorsunuz yoksa öğrenen tarafınıza mı odaklanıyorsunuz? Bu önemli. Bir diğer adım aslında bilişsel çarpıtmaları yakalamak. Yani bu benim yüzümden oldu, ben bu süreci mahvettim düşüncesini aklınıza geldiğinde bunu düşündüğünüzde bir dakika ya, bunu destekleyen bir kanıt var mı? Bunun böyle olduğunu gösteren somut bir şey var mı? Gibi ya da bunu desteklemeyen kanıt var mı gibi. Aslında zihninizin böyle otomatik pilottan hiçbir şeye bakmadan etmeden direkt yargıya vardığı bir yerden çıkıp anlamlı hale götürmeye yardımcı olabilir. Bir sonraki adım hata sonrası ritüeller aslında. Yani bazı insanlar böyle hata yaptıklarında o zihinsel döngünün içinden çıkamazlar. Ben bunu nasıl yaparım, ben bunu öyle yaparım, bak her seferinde aynı şey oluyor, yine yine ya bir insan hiç mi değişmez ya deyip böyle bir çıkmaza girerler. Bunu hafifletmek için aslında bir belki somut bir kapanış ritüeli diyelim, hadi öyle olsun ismi. Böyle bir davranış üretebilirsiniz. Mesela kendinize bağırdınız, çağırdınız, ettiniz, her şeyi, bütün duygunuzu paylaştınız, bir rahatladınız.
Sonunda bir şey belirleyin. Deyin ki ben 10 dakikalık yürüyeceğim. Ya da işte böyle bir oturup bir şeyler yazacağım, bir şeyler karalayacağım. Ya da bir not alacağım. Ya da ne bileyim başka bir ritüel olabilir. Harekete dair bir şey olursa iyi olur ama. Pozitif bir hareketten kastediyoruz. Bu bir su içmek de olabilir ama özellikle bir yürüyüşü çok önemsiyoruz. Yani bedenin hareket ediyor olması zihinsel o aşırı hareket eden hali olumlu bir noktaya getirir, onu söyleyeyim. Dolayısıyla beynimize şunu öğretmemiz lazım. Bak şimdi bu olay bitti. Bu olumsuz deneyim bitti. Tamamladık bunu. Yeni bir davranışa geçiyoruz. Şu an buradayım. Şu an ne yapabilirim? Gibi o hatanın tamamlandığını, bittiğini, yani o durumun bittiğini kendimize göstermek gerekiyor. Baktınız artık bu çok kronikleşmiş bir döngü haline gelmiş ve sizin fonksiyonelliğinizi, aslında günlük işlevselliğinizi etkiliyor. O zaman özellikle bizim işte CBT dediğimiz bilişsel davranışçı terapiler, EMDR ya da şema terapi gibi farklı ekoller var. Bu ekoller o başta olmak üzere gerçekten gidip de bir ruh sağlığı uzmanından destek almak, yani bir profesyonel destek almak bir çözüm önerisi olabilir. Peki, şimdi bugün ufak ufak toparlarken bir özet yapayım ben. Ne konuştuk biz bu kadar süre boyunca? Bugün aslında biz öz eleştirinin sizi geliştiren öz sabotajın, öz yargılamanın tükettiğinden bahsettik. Kendini sürekli suçlama halinin özellikle geçmişten gelen bir öğrenilmiş bir tepki olduğunu, yetişkinliğe yansıyan bir ses olduğunu fark ettik. Ama bu sesin aslında gerçekten sizin kimliğinize dair değil, bir zamanlar sizi korumaya çalışan, bir şekilde sevilebilmeniz için belki hareket etmenizin gerektiği bir noktadayken şu anda artık pek de bir anlamı olmayan, hatta zarar veren bir mekanizma olduğunu gördük. Ve şunu da söyleyebilir haldeyiz ki bu hal değiştirilebilir. Nasıl değiştirilebilir? Kendinize daha şefkatli davranarak, düşüncelerinizi fark ederek, kendinize değer verdiğiniz yeni bir ilişki ağı kurarak aslında bu zararlı davranış döngüsünün içinden çıkabilirsiniz. Kapanışı da şöyle hafif umutlu bir yerden yapayım ki böyle sizi alıp alıp duvarlara çarpıp sonra bıraktığımız bir yerde olmasın. Yani bu bölümlerin amacı sizi böyle derbeder etmek değil. Podcast'tan sonra gidip bir arabesk şarkısı dinlemenizi istemiyoruz. Yani neşeli şarkılar dinlemenizi tercih ederiz açıkçası. Benim şahsi tercihim bu olur. Ne diyordum? Evet, hatalar insan olmanın çok doğal parçaları. Hata yaptığımız için değil, aslında hatalardan kaçındığımız için biz acı çekiyoruz. Bizi üzen şey hata yapmak değil. Hata yapacağız diye aslında yapacağımızı düşündüğümüz için ve bununla başa çıkamayacağımızı düşündüğümüz için Bütün olasılıklardan kaçmak. Yani mutsuz olma riskinden korunmak için mutlu olabileceğimiz bütün olasılıkları da yitirmek. Ve bu noktada kendimize alan açtığımızda aslında gelişmek için çok daha fazla güç sahibi olduğumuzu görüyoruz, biliyoruz, fark ediyoruz. Fark etmediysek de belki bu bölümler buna yardımcı oluyordur. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için konuşması keyifli, güzel bir bölüm oldu. Umarım sizin için de zihninizin bir köşesinde bir anlam ifade eden bir yere ulaşır diyorum. Dinlemediyseniz daha önceki bölümleri dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarınız, görüşleriniz olursa benimle paylaşabilirsiniz. Güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.